Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows 11'de ekran klavyenizin temasını nasıl değiştirebileceğinizi size göstermeye çalışacağım. Bunun için ilk başta başlat menümüzü tıklıyoruz. Açılan kısımda ayarlar kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda sol taraftaki kişiselleştirme kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda arkadaşlar buradan dokunmatik klavye kısmını tıklıyoruz. Burayı tıkladığımız zaman arkadaşlar seçeceğimiz temalar burada gözüküyor. Varsayılan temanız hangisi ise burada işaretli bir şekilde gözüküyor. Biz şimdi buradan sırayla temaları seçerek değişiklikleri göreceğiz. Değişiklikleri görmek için ilk başta ekran klavyemizi açmamız gerekiyor. Buradan alt taraftaki klavyeyi aç kısmını tıklıyoruz. Şu anda bizim klavyemiz açıldı. Üstten sırayla temaları seçerek değişiklikleri görelim. Açığı seçtiğimiz zaman böyle, koyu seçtiğimiz zaman böyle, siyah beyaz seçtiğimiz böyle, renk açılanı seçtiğimiz zaman böyle, gelincik kırmızısı böyle, buz mavisi böyle, platini böyle, koyu turuncusu böyle, leylak ırmağı böyle, ipeksi gündoğumu böyle, indigo meltemi böyle, pembe mavi böyle, yeşil mor böyle, pembe turuncu böyle, mavi yeşil böyle. Eğer bunların hiçbirini beğenmediyseniz arkadaşlar buradan özel tema kısmını tıklıyorsunuz. Düzenle kısmını tıklıyorsunuz. Sonra buradan size uygun olan renk ayarlarını seçtikten sonra arkadaşlar kendinize özel bir tema oluşturabilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak Windows 11'deki ekran klavyenizin temasını değiştirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.